Herkese merhaba, mutlu günler, mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Bu hafta da yoğun geçecek gibi görünüyor çünkü yarın Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Onun öncesinde piyasa katılımcıları anketi yayınlandı. Ne diyorlar? Hem enflasyonda hem de dolar beklentisinde bir düşüş var. Hemen arkasından piyasa katılımcıları anketinin açıklanmasının arkasından e, Mehmet Şimşek de bir açıklama yaptı enflasyonla ilgili. Diğer taraftan e, Moody's de kredi notumuzu yükseltti. Peki e, bu notlarla biz ne zaman yatırım yapılabilir bir ülke haline geliriz? Onu da merak ediyoruz. Hepsini konuşacağız. Bayram Bey'le karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
İyi haftalar olsun.
<clears throat> İyi haftalar.
Peki, katılımcı anketiyle başlayalım o zaman. Şöyle diyorlar, e, enflasyon için bir önceki anket döneminde kırk üç nokta elli iki idi beklentileri, bu anket döneminde düşürmüşler, kırk iki nokta doksan beş olmuş.
Başlayalım.
Yıl sonu dolar T L beklentisini de yine e, aşağıya çekmişler. O da otuz yedi virgül otuz yedi olmuş, o seviyeye geriletmişler. E, Bakan Şimşek de hemen arkasından, bu anketin açıklanmasının arkasından bir açıklama yaptı. Şöyle bir değerlendirmesi var. Diyor ki Temmuz'da aylık enflasyonda geçici etkiler kaynaklı artış olmasını beklemekle birlikte yıllık enflasyonda belirgin bir düşüş öngörüyoruz. Dezenflasyon süreci önümüzdeki aylarda daha da belirginleşecek diyor. Hem anketi sormak isterim, ayrıca Mehmet Şimşek'in bu geçici etkiler kaynaklı bir artıştan bahsediyor Temmuz'da. O ne ola ki diye de sormak isterim. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi e, Ebru Hanım, şimdi anket halktan kopuk, piyasadan, ekonominin gerçeğinden de kopuk bir anket bu. elli yedi kişi katılmış bu ankete. Neden kopuk? Size anlatayım. Onların anketin detaylarına baktığım zaman aylık artışı önümüzdeki üç ay için iki nokta yüzde iki nokta dört almış. Temmuz ayı da dahil.
Hı hı.
Hani diyorlar ki Temmuz ayında enflasyon iki nokta dört olur. Ya siz kafayı mı yediniz? Şimdi buradan başlayalım. Niye iki nokta dört olmaz? Söyleyelim o zaman. Hadi gelin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Hali'nin on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi üç ve on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihleri arasındaki fiyat artışlarına bakalım. Armut yüzde beş yüz yirmi beş artmış. Geçen senenin Temmuz'una göre, on dokuz Temmuz'una göre. Limon yüzde iki yüz seksen dokuz artmış. Taze fasulye yüzde iki yüz altmış artmış. Karpuz yüzde yüz elli artmış. Kiraz yüzde yüz on dört artmış. Sarımsak yüzde yüz otuz bir artmış. Bunlar halde, haldeki fiyatlar. Enginar yüzde beş yüz yirmi beş artmış. Sıralayın hepsini. Bunların ortalamasına baktığınız zaman zaten yüzde iki yüzün üzerinde. Nasıl enflasyon aylık yüzde iki nokta dört çıkacak?
Akla yatkın bir tarafı var mı? iki nokta dört aylık enflasyon artışı olsa önümüzdeki yılın sonuna kadar aylık zaten yüzde kırk dört ediyor, yüzde kırk dört buçuk civarında bir rakam çıkıyor karşınıza. Yine kırk iki ölmesi tahmininiz yine tutmuyor. Hadi varsayalım ki tuttu. Sayın Mehmet Şimşek'in de açıklaması zaten onları yalanlıyor. Niye yalanlıyor? Geçen sene Temmuz ayındaki enflasyon aylık yüzde dokuz virgül kırk dokuz. Haziran'da bir virgül doksan beş vardı, bir virgül doksan altı vardı. Bir enflasyon çıktı. Şimdi Temmuz'da diyor ki Mehmet Şimşek de enflasyonda diyor bir artış olacak. Geçici bir artış olacak diyor. Doğru mu? Evet. Geçici bir artış. Neye göre geçici artış olacak? Geçen seneki enflasyona göre değil. Geçen seneki çünkü uçuktu. Niye? Ö T V ve K D V artışları vardı geçen sene. Bu ayda fiyatlar uçmuştu. Değil mi? dokuz virgül kırk dokuzdu.
Evet.
Evet. Şimdi diyor ki önceki aylara göre Sayın Mehmet Şimşek diyor fiyatlarda bir artış olacak. Demek ki iki nokta dördün üzerine çıkacak. Dolayısıyla enflasyon hedefinin yüzde kırklarda kırk dörtlerde tutması mümkün değil. Şimdi Eylül ayı geliyor. Ağustos'u geçtim. Eylül ayı geliyor. Eylül ayında okullar açılırken fiyatlar ne kadar artacak düşünebiliyor musunuz?
Tabii okul masraflarıyla da birlikte.
Masraflarıydı vesairesiydi bir onu düşünün. Kaldı ki bakın şu an Türkiye'nin tarımda, sebze, meyvede en verimli olduğu, en bol olduğu dönemdir. Son on seneye çıkartan ondan önceki senelerde Temmuz'da, Haziran, Temmuz ve Ağustos enflasyonda aylık bazda negatife döner. Yani fiyatlar düşer. Geçen seneki bir önceki sene de altına da inerdi. Ama şimdi bakın armutta yüzde beş yüz yirmi beş e, artmış. Taze fasulye yüzde iki yüz altmış artmış. Uçmuş.
Evet.
Peki buna rağmen siz nasıl enflasyon düşer diyorsunuz? Benim aklım almıyor, kusura bakmasın.
Bayram Bey, e, siz bize ayrıca bir de İstanbul-Londra market araştırmasını da göndermişsiniz. Biraz onu da anlatır mısınız?
Evet.
Aslında Londra hani çok pahalı bir <laughs> şehir olarak gösterilir ama İstanbul'la ikisi mukayese edildiğinde biz gerçekten şampiyonuz galiba.
Şimdi, evet şampiyonuz. Hadi gel bakalım. Ee, Sainsbury Londra'nın en önemli marketlerinden bir tanesi. Türkiye'de de zincir marketten bir tanesi almış. İsim verilmemiş. Hani yasak ya ismi.
Hı hı.
Kıyma, bir kilo kıyma Sainsbury'de iki yüz seksen altı T L Türk parasıyla, sterlin olarak değil. Ee, zincir markette İstanbul'da dört yüz on dokuz lira doksan beş kuruş. Kuşbaşı dört yüz otuz lira Londra'da, dört yüz altmış dokuz lira İstanbul Şişli'de. Tavuk kanat seksen beş lira altmış yedi kuruş Londra'da, İstanbul'da doksan dokuz lira. Yumurta işte altı adet yumurta yetmiş dokuz altmış dört kuruş. Ee, yumurta Londra'da daha pahalı, bizde daha ucuz. Süt Londra'da bir litre süt yirmi yedi lira elli beş kuruş.
Evet.
Zincir markette İstanbul'da otuz dokuz doksan beş.
Yani yapılan alışverişin totaline baktığımızda çok fazla fark var aslında.
Bunların hepsini
İki.
evet şunu topladığınız zaman Asgari ücretin bir insanın gıda fiyatı, beslenme fiyatı yani yüzde üçü asgari ücreti yüzde üçüne denk geliyor. Bizde yüzde on dokuzuna denk geliyor. Yüzde on dokuz, bakın şuradaki baktığınızda bunlar en fazla üç günlük yemek. Yüzde on dokuzu. Beşinci gün asgari ücret bitiyor bizde. Londra dünyanın en pahalı şehri. Parası da dünyada en kıymetli iki üç ülkeden bir tanesi. Şu an bizim paramıza kırk liranın üzerinde bir İngiliz sterlini ya da İngiliz poundu. Bu kadar yüksek gelir grubuna rağmen gıda fiyatları Londra'da bizden çok daha ucuz. İki, Londra'da asgari ücreti yüzde üçüne denk geliyor. Gıdaya harcadığın para Türkiye'de yüzde on dokuza denk geliyor. Peki Londra, İngiltere şey değil ki, e, tarım ülkesi değil ki, biz tarım ülkesiyiz ya. Nasıl olacak bu? Biz zeytinyağı üretiyoruz. Bakın zeytinyağı üç yüz otuz beş lira. Londra'daki fiyatı üç yüz elli dokuz lira, İstanbul'daki fiyatı. Nasıl olacak şimdi? Hani bizde nasıl? Dünyanın en çok zeytin ağacı olan üreten, zeytinyağı üreten, zeytin üreten ülkelerden bir tanesiyiz biz. İngiltere'nin zeytin ağacı yok ki.
Ki üç yüz elli dokuz lirada yani şey, e, iyi bir fiyat verilmiş.
Bak, bakın siz, evet, sızma zeytinyağının litresi İngiltere'de üç yüz altmış iki lira, İstanbul'da dört yüz yirmi beş lira. Ya yazık günah bu millete ya. Dalga geçiyorsun, enflasyonu falan söylediğiniz her şey yalan.
Evet.
Kimse kusura bakmasın. İşte rakamlar ortada. Hadi o zaman itiraz edin. Dolayısıyla yaptıkları, anket yaptıkları, Merkez Bankası anket yaptığı elli yedi kişinin elli yedisi doğruyu söylemiyor. Halktan kopuk.
Evet.
Aman ha şimdi şiş yapsın ne kebap, Ankara'dan fırça yemeyelim, buna göre bir rakam verelim diyor. Ve rakam verdiği rakam da kendi içinde tutmuyor. iki nokta dört aylık enflasyon yüzde kırk dört eder. yüzde kırk dört buçuk eder. Sen ne hesaplıyorsun? kırk iki. Nasıl olmuyor ki? Tutmuyor zaten. Verdiği rakam tutmuyor. Her şey birbiriyle çelişiyor. Yani bu kadar milleti kandırmayın artık ya.
Evet. Peki o zaman gelelim mi Merkez Bankası'nın yarınki faiz kararına?
Gelelim.
Ne çıkacak, ne dersiniz? Pas mı geçilecek? Yani beklentiler o yönde.
Pas geçecek Merkez Bankası. Şu an faizi indiremez. İndirmek için yer arıyor mu? Arıyor. Ama indiremez. Çünkü eğer Merkez Bankası dese ki ben faiz indirmek için yer aramıyorum dese enflasyonu bu kadar düşük göstermez, kabul etmez. Çok da enflasyon var. Merkez Bankası diyor ki otuz sekiz olacak. Piyasa katılımcı erkeği kırk iki doksan yedi. E, halk yüzde doksan diyor. Hadi nasıl olacak şimdi? Hadi gerçekleşse göreyim o zaman. O zaman kalkacak bu rakamları Merkez Bankası alacak. Ben TÜİK falan dinlemiyorum diyecek.
Kuru fasulye, taze fasulyenin fiyatının yüzde iki yüz altmış arttığı yerde enflasyon yüzde yetmiş bir olmaz diyecek. Doğrular halkıyla paylaşacak. O zaman Merkez Bankası'nın yaptığı her şeye insanlar inanır ve güvenir. Şu an hiçbirisine hiç kimse inanmıyor, güvenmiyor. Vatandaş ne yapacağını bilmiyor. Kime inanır, kime inan, inanmayacağını da bilmiyor. Dolayısıyla bütün bunları tuttuğunuz zaman piyasa katılımı anketindeki yıl sonundaki otuz yedi nokta yetmiş beşlik otuz yedi nokta otuz yedilik şey kur oranı baskıyla tutabilir. Ama baskılamakta çok büyük zorluk çekecekler kanısındayım. Artık dışarıdaki hava o kadar iyimser değil. Gelelim Moody's'e. Moody's Türkiye'nin notunu artırdı.
Gelelim. İki basamak arttırdı. B üçten B bire yükseltti. E, görünümünü de pozitif olarak sürdürmeye karar verdi. Peki bu ne anlama geliyor?
Evet.
Yani B bir ne? E, ne zaman yatırım yapılabilir ülke olabiliriz? Ya da B bire yükselttik artık yatırımcı gelir mi bize? Ne dersin?
Hayır. İki basamak çıkman lazım.
Hı hı.
Sana yatırımcı ya B pozitifi bulman lazım. Zaten Moody's'in e, S and P'den de Fitch'ten de Moody's'in notu iki basamak aşağıdaydı.
Evet.
Şimdi Moody's, Fitch ve S and P Standard and Poor eşitlenmiş oldu. Ama halen yatırım, yatırım yapılabilir seviyenin iki basamak altındayız. Şimdi bu tarafı tut.
Hı hı.
Benim için de bunlar çok bir anlam ifade etmiyor. Ben içeride yaşadıklarımla not artışları birbiriyle çelişiyor. Bakın içeride yaşadıklarımızla not artışları birbiriyle çelişiyor. Şimdi böyle bir şey var. Teknik olarak baktığınız zaman evet döviz pozisyonunda iyileşme var mı? Var. Peki döviz pozisyonunun kompozisyonuna baktığınız zaman kötüleşme var. Şimdi kompozisyona baktığınız zaman kötüleşme var. Nereden? Çünkü sıcak parayla gelmiş, her an çıkabilecek bir para. O para da zaman zaman test ediyor zaten Türkiye'yi. O zaman sen bunu ya Türkiye'nin döviz pozisyonu çok iyileşti falan teknik olarak artıya geçti demek pek mümkün değil. Akıl kârı değil. Dolayısıyla Moody's'in not artırımı benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Piyasa için çok bir şey ifade ettiği kanısında değilim şu ana kadar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa kur zaten otuz üç liranın altına gelirdi. Geldi mi? Gelmedi. Ha, gelmedi. Ve sabahleyin e, otuz üç yüz yetmiş bir ile açıldı. Merkezin müdahalesi otuz üç sıfır seksen sekize indi. sıfır kırka indi. Müdahaleyle beraber. Yoksa takır takır gidiyordu. Dolayısıyla sıcak paraya güvenerek bir şey yapamazsınız. Türkiye şu an deyim yerindeyse kızgın bir incecik tel üzerinde yürüyor. Anlatabiliyor muyum? Her an düşebilir. Şu an görüntüsü, Türkiye'nin görüntüsü bu. Yani enflasyon şu bu. Enflasyon TÜİK'e göre düşer.
Hazineye göre düşebilir. Ama halkın enflasyonu düşmüyor. Halkla bütünleşmediğin sürece hiçbir şey yapamazsın. Halkın güvenini kazanacaksın. O zaman git halkına doğruları söyle derler. Dolayısıyla kur yoğun bir baskı altında. O balonu ne zaman, kur balonu ne zaman patlar bilemem ama her an patlayabilir. Yılbaşına kadar tutabilirler de her an patlayabilir de. Çünkü bir türlü Türkiye'deki gerçek rakamları, rezervi vesairesini gerçeğini biz bilemiyoruz. Ne kadar sıcak paradan geliyor, ne kadar nereden geliyor, ne tata noksan kalemde ne oynanıyor. Net olarak bir türlü görülemiyor. Emisyonda ne oynanıyor net olarak görülemiyor. Hiçbir rakam doğrusu açıklanmıyor. Şimdi bunlar çok ciddi sıkıntı ekonomi açısından. Ama görünen gidişat o ki rakamların geneline baktığın zaman enflasyon düşmüyor. O zaman dönüp kendine bakacaksın. Ya bu enflasyon niye düşmüyor? Hani ne diyordunuz? Faiz nasıl diyordunuz? Tamam. Faiziniz nasıl? Kabul. Faiz nasıl dediğinizde enflasyon düştü mü? Hayır. Kur dediniz. Kuru baskıladınız. Enflasyon düştü mü? Hayır. Bakın dezenflasyon yüzde iki yüz altmış artmış. Kurla alakası var mı dezenflasyon? Yok. Sen kamu kesimi olarak birçok ürüne yüzde elli, yüzde otuz, yüzde otuz sekiz zam yapıyorsun ama diyorsun ki enflasyon düşecek. Ya yapmayın kurban olayım. Ya bu kadar yalan, bunu yalan, artık halkına yalan söylemek olur bu. Şimdi nasıl enflasyon iki nokta dört çıkacak ya bana bir izah etsin. İzah etsin. Geçen gün bazı kamu ürünlerinde yüzde otuz sekiz, yüzde kırk zam yapıldı değil mi? Bir Ö T V'de, Ö T, Ö T V'den gelen zamlar var. Doğru mu? Bir de Ö T V'den gelen zamlar var. Bunlar da oldukça yüksek. E sen diyorsun ki enflasyon iki nokta dört çıkacak. Yok yapmayın ya. Bu artık milletin aklıyla dalga geçmek. Dolayısıyla Türkiye'de tehlike, sıkıntı giderek artıyor. Kur üzerindeki baskı da artıyor. Ekonomide enflasyon çok daha yüksek gidecek. İnsanlar arasında tartışmalar artıyor. Şu an oteller mahvolmuş durumda. Bütün güneyde, Antalya'da, Muğla'da, İzmir'deki oteller perişan durumda. Kuru baskıladığınız ve yalnız fiyatlamaya insanları zorladığınız için. Çünkü Türk lirası olarak enflasyon patladı gidiyor. Sen kuru baskılıyorsun. Arada çok ciddi marj oluşu, o marjda insanlara mecburen dolar bazında fiyatları yükseltmek zorunda kalıyor. Ve fiyatlar patlıyor. Patlayınca da turist gelmiyor abi. Yerli zaten gitmiyor. Gidecek gücü yok. Yabancı da gelmiyor şimdi. E biz bunu aylardır, yıllar uyarmıyoruz. Uyarıyoruz. İşte bu Türkiye'deki dövizdeki tehlikeyi net olarak ortaya koyuyor. Beklenen döviz gelmeyecek. Turizmden beklenen döviz gelmeyeceği için senin rezervlerin eriyecek. Üzgünüm. Olan bu.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum. O zaman bugünü böyle kapatıyoruz. Yarın Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra yeniden birlikte olmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, mutlu günler.
Hoşçakalın.